He, o şey, Neriman abla biliyor zaten ben kendi.
Bana.
Sesin nereden geldiğini bilemedim abi.
Dayı sen bir araya gelsen abi, ben sana böyle net net gösteririm.
Ne olmak istiyorsun peki? Hayalin nedir?
Doktor da ama futbolcu da istiyorum.
Sen çekme şansın.
Futbolcuyu mu değiştirdin?
Hı?
Ne zaman?
Niye?
Futbolcu da düşünüyorum. Adana.
Adana Demir mi Adana Spor mu? Bir de sizin bu Adana'nın şeyi var değil mi böyle?
İki tane var.
Tamam abi, tamam.
Dersleri iyi o zaman doktor olmak istiyorsan.
Hemanjiyom, beyinle göz arasında bir hemanjiyom var. Kitle gibi. Onun tedavisini yapmaya çalışıyoruz. Doğuştan beri sürekli hastanelere götürüyoruz. En son bize işlerler olmaz falan dediler. Ameliyat yok bilmem ne dediler. Sonra o gün Yasin'le bile tanıştık. Allah onlardan razı olsun. Onlar işte bizi Ankara'da işte hocalarla tanıştırdı. Orada işte yine tedavisiyle ilgileniyorlar. Tedavisini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah sağlığına kavuşur.
Şu an hangi sıklıkla Ankara'ya gidiyorsunuz peki?
İlk önce gittik, ondan sonra bir arayla gittik kontrol için. Şimdi 3-4 gün sonra bir daha gideceğiz. İlaç tedavisi yapacak o zaman.
Hı hı.
İşte 3-4 seneye kadar, 2-3 sene pardon, 2-3 seneye kadar da sürekli gidip geleceksin. Hani o bir anda inecek diye bir hastalık değildir dedi. Onu ufaltmaya çalışacaklar. Ondan sonra işte bir cerrah gibi bir şey, plastik cerrah gibi bir şey varsa müdahale ederler. Yoksa ilaca devam işte.
Hı hı. Oğlunuzun iyileşeceğine inanıyor musunuz peki siz?
İnşallah Allah sağlık verdikten sonra, derman verdikten sonra olur, ne olmaz.
Hı hı. Siz peki Ankara'ya gittiğinizde bir heyecanlandınız mı? Daha önceden çünkü çok fazla tedaviyle denemiştiniz.
Doğrudur, doğrudur. Yani tedavi için heyecanlanıyoruz, doğrudur. En azından bir umut, bir tedavi gibi ipucu bize hani tedavi olur diye zaman seviniyoruz yani. En azından iyileşir, topluma katılır, bir faydalı olur. Sana kendi çocukların içine çıktığı zaman bazen işler şey dediği zaman da üzülerek eve geliyor, kapanıyor, içine kapanıyor.
Biz Enes'le o gün abi derneği vasıtasıyla tanıştık. Orada videosunu görünce hastalığının bir de Ankara'daki hastanelerde tedavi olabilir mi diye araştırmaya girdik. En son Etlik Şehir Hastanesi'nde, Çocuk Hastanesi'nde başhekimimiz Ferit Hoca ile görüşme sonrasında orada tedavi sürecini başlattık. Ama babamızın da dediği gibi tedavi süreci uzun bir süreç. İlk önce bir sene boyunca o tedavisini görecek. Daha sonra plastik cerrahlarla eşliğinde inşallah tamamen sağlığına kavuşacağı düşüncesi içerisindeyiz, umudu içerisindeyiz.
Enes bana birkaç sayfadan gönderildi. Sonra yerini tespit etmek için babasını aradık. Sağ olsun o da hemen Bizimle ilgilendi ve Enes'le tanıştık böylece. Daha sonra da bu hastalıkla alakalı birkaç araştırma yaptıktan sonra burada çok fazla bir şey yapamayacağımızı düşündük ve ondan sonra da zaten ben paylaştıktan sonra hemen Ankara abisi Yasin abi aradı. Oğlum biz burada yapalım dedi. Ankara'da tedavisini başlayalım dedi. O da araştırma yapmış. Böyle süreç gidiyor. İnşallah 1-2 yıl içerisinde sonuçları daha fazla görmeye başlayacağız.
Şu anda siz burada hem aileye destek oluyorsunuz hem de Ankara'ya gidiş gelişlerinde Yasin Bey'le birlikte destek oluyorsunuz, değil mi?
Aynen. Aynen. Burada destek olmaya devam ediyoruz. Gidiş gelişlerine de ömür boyu diyeyim. Yani ne kadar gerekirse o kadar destek olmaya devam edeceğiz inşallah. Enes'in bir an önce sağlığına kavuşmasını herkes, yani kendisinden daha fazla biz istiyoruz şu an. Okuluna gitmesini, gelmesini, hayal kurduğu mesleği yapmasını biz de istiyoruz tabii ki. Şakır şakır oğlum, şakır şakır.
Hayalin nedir?
Doktor olmak ama biraz da oyuncu olmak. Futbolcu.
Futbolcu olmak istiyorsun.
Evet.
Ne doktor olmak istiyorsun peki?
Kalp doktoru, tansiyon.
Kalp, kalp doktoru. Niye peki böyle bir hayalin kurdun?
Hı?
Ailende kalp hastası olan mı var?
Evet babam. Tansiyonu çıkıyor.
Hı hı.
İniyor.
Okula gidiyorsun şu anda.
Evet.
Dersler nasıl peki?
İyi.
Peki bu yüzündeki şişlik okulda senin arkadaşlarından uzaklaşmana sebep oluyor mu yoksa herkes alıştı mı artık?
Herkes alıştı ama küçük çocuklar yeni bizim okula geldiler.
Hı hı.
Onlar biraz korkuyor. Tedavim başlandı. Düzelmek istiyorum.
Biz şimdi onun şeyini yapalım. Abi öncelikle
Oluşuyor
Sana zahmet. Tamam. O şu. Tamam. Ver.
İşte ben şey
Bir onu bilsem. Bunu bankamatikten değiştirince ben her yere kadar gittim. Tamam mı? Sadece bak bunu gireceğim.